YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yine inanılmaz heyecan verici bir video ile karşınızdayım. Evet, Roma- Romanya'da Herbalife ürünlerini daha indirimli nasıl alırız? Bunu anlatacağım size. Herbalife ürünlerini daha indirimli almak için benim söyleyeceklerimi yapın lütfen. Evet, e, videonun altına bırakacağımız linkten tıklayarak bu sayfaya giriş yapıyoruz. Evet, e, böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Sağ taraftaki kısım Herbalife distribütörlüğü, yani Herbalife üyeliği, yani Herbalife ürünlerinin satışını yapmak için, bu işi yapmak için gireceğimiz kısım. Ama biz Herbalife ürünlerini indirimli almak istiyoruz. Sadece ürünleri yemek için, ürünleri kullanmak için sol taraftaki ayrıcalıklı üyelik kısmına tıklıyoruz. Ve karşımıza şöyle bir sayfa çıkışı çıkacak. Evet, burada e, giriş yapacağımız kısım bizimle alakalı. Kendi kişisel bilgilerinizi doğruyorsunuz. Adınızı, soyadınızı, e, burada doğum tarihinizi, cinsiyetinizi yazıyorsunuz. Evet, burada kişisel bilgilerini, adreslerinizi yazıyorsunuz. Adresinizi, telefon numaranızı yazıyorsunuz. Mail adresinizi tekrar kontrol ediyorsunuz ve daha sonra daha önce e, size daha sonra S M S gelip gelmemesiyle ilgili kısımlar var. Orada daha önce Herbalife üyeliği yaptınız mı, yapmadınız mı, bu konuda bilgi veriyorsunuz. Ondan sonra devam dediğinizde Herbalife ayrıcalıklı müşteri e, üyeliğinizin kaydı tamamlanmış oluyor. Ve karşınıza çıkan ekranda ürünlerinizi yüzde on beş indirimle alma, almaya hak kazanıyorsunuz. Daha sonra yüz puana ulaştığınızda yüzde yirmi beş indirimle, beş yüz puana ulaştığınızda da yüzde otuz beş indirimle ürünlerinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz bir şey bu. Ve e, bu videonun altına bıraktığım linkten tıklayarak kaydınızı oluşturun. Ee, biz size ulaşacağız. O kaydınızı yaptıktan sonra bize bilgi gelecek ve oradan size ulaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.